Tamam. Tam bot lane pre. Onu anladık. Bizim bot da preydi. Onu biliyoruz. Halledilebilir. Halledilebilir. Şimdi benim Shaco'daki yaptığım en büyük hata şu süreyi beklemeden cooldown geldiği gibi yapıştırıyorum. O zaman da jungle düzgün dönemiyorum. O yüzden beklemem lazım. Ya tek hatırlamam gereken bu işte. Bunun süresini beklemek. E'de atmam lazım. Şimdi ayı gibi stun... Gerçi bu E ile başlamıştır ya. Bak herhangi bir şekilde knockback yediği için buraya gelmedi diğer kutuya. Onu öldürebiliyor olması lazım. <laughs> Abi reset. Kafamı sikeyim. Harbi harbi kafamı sikeyim. Sıçtım şu anda. Oo. Hem de ne sıçma. Şu ana kadar ilk kez bu kadar net sıçtım Shaco oynarken. Öf be. Leş gibi koktu birader. Oğlum daha... Ya herif daha yeni TP atmadı mı oraya? Manyak mısınız lan siz? Zorlamayacak orayı. Niye zorladığımı ben de bilmiyorum. Direkt çıkaydım ya. Şu mavi beni tilt etti. Sakin olmam lazım. <clears throat> Tahmin ediyordum onun orada olduğunu ama yapacak bir şey yok. Bot lane'in durumu da baya kötü. <clears throat> Bot lane'e iki kere Rek'Sai gitmişti. O yüzden ikisi de kill almışlar. 3. Rek'Sai gelmeseydi öleceklerdi bu arada.
Çok zor. <laughs> Çok, çok zor, ultisiz alınmıyor. Yok. İyi aldım evet. <clears throat> Ama önceki kötü oynayışlarımın bir şeyi değil. Ne yazık ki. Telafisi değil. <clears throat> Bu Shaco'yu da skill spamlayan bir adam zannediyorlar galiba. Sabaha kadar gel olsun çocuğu ben taşı peki. Sanki early game'de adamdan 3 tane gank almamış gibi de konuşuyor ya. Değişik beyinler. Öylesine küfür yedik anasını satayım. Hiçbir skillim yok şu an. Direkt ölüyüm. <laughs> Ey yavrum ey be. Isınıyoruz ısınıyoruz. <laughs> Beklemiyordum bu arada o kadar şey atma. Bak şuraya gidemem şu anda. Ölürüm çünkü gidersem. <clears throat> Alamadı. Ya direkt gitmemesi gerekiyordu yani. Dive atacakları çok belliydi bu arada ona. Top lane'deki farmın hepsini şey aldı büyük ihtimalle. Jayce aldı. Topa uğrayamıyorum anasını satayım. O kısma hiç gidemiyorum. <clears throat> Şimdi şuraya bir tane W atalım. Alayınızın amına koyayım. <laughs> Salak lan bu herif. Neyse, eğlenceli bir oyun oldu benim için. Lose artık.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Rage quit mi geldi yoksa? Nasıl olur?
Rakip seriye bağladı.
Thresh burada. Gel buraya gel.
Agam niye dive ya? Allah aşkına neden dive'liyorsunuz? Vurma bana. Bana vurma. Yok. Hiçbir şey yapamam hacı oraya. Şuradaki farmı alayım. Kill orospusu. <laughs> Kaç hadi. Gir oraya. Tunnel'a gir. Tunnel'a gir, tunnel'a. Jace var burada. O ne oğlum? Tek yedi lan adam. Salak mı lan bu herifler? Jorki'nin üzücü ölüşüne tanıklık edelim. Üzücü öldü. Ha Jace. Oo. <laughs> Abi ulti niye cooldown'a girdi o zaman ya? Şurada ward var. 14 saniye var. Balonlar balona gidecek büyük ihtimalle. Geliyorum lan. Beni kimse tutamaz. Ya oğlum. Tutabiliyormuş. Oğlum yeter artık şu çocuğu kesmeyin ya. Bir 10 saniye fark var galiba.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri
Çüş. Aldığın kalkan. Evet. Hey be. Hey yavrum hey be. İlah sindiren Jorki. Ha. Sen öyle alıyordun. Okey. Ya ver şunu ver. Kaç damage yiyecek lan acaba?
Ölümlerini hiç
Fazla korkuttuğu için çok uzağa gitti. Vuramadı bir tane daha. <laughs>
Takımından biri katledildi.
Şurada ward var. Agam. Ya bırakın da çalaydım. Yarım saattir boşa mı bekliyorum burada ya? Hadi şu ikisinin ortasına duralım. Nice. Vurma bana. <laughs> Ya. Görmedi. <laughs> Allah'ım hiçbir şey yaramıyorum.
Takımından biri katledildi.
Aa! Çok vuruyor bu köpek ya. Ward vardı ha. Öleceğim birazdan Vayne'e. Bir sal artık da gideyim şuradan ya.
Abi yeter amına koyayım. <laughs> Allah Allah, ne salmadım birader ya.
Kapışmaya can atıyorum.
Bu adam solo carry atıyor. Jayce oyaladım.
İnhibitörün devreye girmek üzere. Takımından biri katledildi.
Jayce yapar mısın lan acaba böyle bir şey? <clears throat> Jayce orada gibi. Yapma. Öldü. Öldürdü lan.
Katliam.
Başta Thresh'te exhaustlar bir tek. Samira exhaust yediği gibi GG GG olacak. Allah'ım trip atıyor. Tam bir geri zekalı ya. <laughs> Tam bir moron herif ya. Tam bir salak. Tam bir mal. Öküz. Bak bu tarz adamlar yüzünden TR server gelişmiyor. Vallahi bak. Sığır anasını satayım ya. Neyse, beni ilgilendirmiyor.
Takımından biri katledildi. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. İnhibitörün havaya uçtu. Takımın bir kuleyi yerle bir
O da onu öldürdü zaten. Basitti. Vallahi çok basitti.